Bu dünyada kıymetimi bilmedin. Ben öldükten sonra mı bileceksin? Aradan kaç yıl geçti saymadın. Ben öldükten sonra mı geleceksin? Sayamadım kaç yıl geçti aradan. Kara gözlüm sen gideli buradan. Emanet miydi sevgin yaradan? Ben öldükten sonra mı geleceksin? Sayamadım kaç yıl geçti aradan. Mavi gözlüm sen gideli buradan. Emanet miydi sevgin yaradan? Ben öldükten sonra mı geleceksin? Kara tren, ak tren, askerleri say tren. Benim yarim 45'tir, postasıyla bak tren. Kara tren, ak tren, askerleri say tren. Benim oğlum 45'tir, postasıyla bak tren. Mendilimin dört ucu, dört ucu da turuncu. Kurban olayım yarim, askerlik vatan borcu. Mendilimin dört ucu, dört ucu da turuncu. Kurban olayım oğlum, askerlik vatan borcu.